Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Oppo A on ikiye format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın. Açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapandıktan sonra ses kısma tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Oppo yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi. Elimizi tuşlardan bırakabiliriz. Bu çıkan menüde dokunmatik kullanacağız arkadaşlar. İngilizce tıklıyoruz. Wipe Data'ya tıklıyoruz. Burada çıkan kodu yazıyoruz arkadaşlar. yirmi beş elli bir çıkıyor bende. Daha sonra Format Data'ya tıklıyoruz ve OK'ye tıklıyoruz. Yeşil dolasaya kadar bekliyoruz. OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. OK'ye tıkladıktan sonra format atma işlemi başlıyor. Oppo A on iki format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.